Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Raidcall çark çevirme sitesinde 7 hak yapmayı göstereceğim. Şimdi geçelim konuya. Ben buradan göstereceğim arkadaşlar. Zaten bunu biliyorsunuz. Buna giriyoruz. İlk önce şura bir girelim bir. Şu sitede bir hesaba giriş yapayım hemen. Şimdi hemen deneme amaçlı birine gireceğim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere siteye girdik. Bir hak var. Şimdi geçelim konuya. Şimdi arkadaşlar bu programı indirdiğimizde giriş yaptığımızda bir hak veriyor. Yani iki hak oluyor. Girelim hemen. Evet, şimdi bir yenileyelim burayı. Oldu mu? Oldu, gördüğünüz üzere iki hak oldu. Şimdi bunu 7 yapacağız. İyi izleyin. Şimdi arkadaşlar buraya girince buradan bir tane video tıklıyoruz. Şu müziği durduralım. Like atıyoruz arkadaşlar. Şuraya tıklayıp bir gül atıyoruz. Buradan da bir yorum atıyoruz. Şu an bir yenileyelim. Dur şuradan çıkalım da. Şimdi burada yeniliyoruz. Gördüğünüz üzere 5 hak oldu. Şimdi 7 hak yapacağız. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Şuradan. Şuradan iki defa gidince buraya geliyoruz. Buna tıklıyoruz. Bekliyoruz. Şurası 30 saniyeyi geçince 7 hak oluyor. Bekleyin arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi 30 saniye oldu. Buna tıklıyoruz. Sonra buna yine şu altta, sağ alttakine tıklıyoruz. Şunun dolmasını bekliyoruz. Bu dolduktan sonra buradakine tıklıyoruz. Ve buradan da sağ yukarıdakine tıklıyoruz. Buna da tıkladığımızda oluyor. Evet arkadaşlar, şu anda bir yenileyelim. Gördüğünüz üzere 7 hak oldu. Yani bu kadar arkadaşlar. Böyle çevirebilirsiniz. Kullanın gitsin ama. Şimdi arkadaşlar şuraya geliyorsunuz. Bazı arkadaşlar burada çıkış yapamıyor. Hani başka bir çara girmek istiyorlar. Çıkış yapamıyorlar. Programı kaldırıp indiren var. Yani burada nasıl çıkış yapabiliriz bu hesaptan? Şu sağ en alttakini görüyorsunuz mu arkadaşlar? Burada bir adam işareti var. Buna tıklıyoruz. Buradan şu ayarlara tıklıyoruz. Buradan da en yukarıdakine tıklıyoruz ve sonra buna tıklıyoruz. Geçiyoruz. Gördüğünüz gibi çıktı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.